Sevgili arkadaşlar, beşinci ve son konumuz olan Rabbena dualarıyla devam edip inşallah ikinci ünitemizi tamamlayalım. Bu dualardan ilki Bakara suresi iki yüz birinci ayette, ikincisi ise İbrahim suresi kırk birinci ayette geçmektedir. Sevgili arkadaşlar, Rabbena duaları iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümü Bakara suresi iki yüz birinci ayette, ikincisi ise İbrahim suresi kırk birinci ayette geçmektedir. Buraya dikkat edelim. Bu dualar namazların son oturuşlarında okunduğu gibi diğer zamanlarda da okunabilir. Namazların son oturuşunda Ettehiyyatü duası, Salli barik dualarını okuduktan sonra en son Rabbena dualarını okuyup selam veririz. Bunları normal zamanlarda da okuyabiliriz tabii ki. İstediğimiz her zaman okuyabiliriz. Sevgili arkadaşlar, burada notumuz var. Buraya dikkat edelim. Duada yer alan Rab sözcüğü yaratan, besleyip büyüten, yarattıkları ile ilgili kurallar koyan ve onları terbiye eden anlamlarına gelir. Burası aklımızda bulunsun. Şimdi bir de Rabbena dualarının okunuşuna ve anlamına bakarak ünitemizi tamamlayalım. Rabbena dualarının birinci bölümüyle başlayalım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azabennar. Bir de anlamına bakalım. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Tekrar edelim. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Şimdi bir de ikinci bölümüne bakalım. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Anlamı ise Rabbimiz hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla. Tekrar edelim. Rabbimiz hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla. Sevgili arkadaşlar, beşinci konumuzu da bitirerek ikinci ünitemizi tamamlamış olduk. İnşallah sizler adına da faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.